Efendim merhabalar. Herkese bir kere daha geçmiş olsun. Depremin yukarıdan çekilmiş fotoğraflarını gördüğümüzde, uçaklardan çekilen fotoğrafları gördüğümüzde felaketin ne kadar korkunç boyutlarda olduğu ile yüzleşiyoruz. Hepimiz ekran başında aktif olarak orada kurtarma çalışmalarına katılmasak da ruhumuzda sanki o betonları tırmalıyoruz. Dışarıya çıkan, nefes alan her çocuk, her canlı, her insan biraz olsun e, yüreklerimize soğuk su serpiyor. Ama yüzleştiğimiz çok acı gerçekler var. Bunlardan bir tanesi, bir deprem ülkesi olmuş olmamıza rağmen daha önce hiç deprem yaşamamış gibi tekrar bu depreme yakalandık ve bunu çok iyi bilen siyasiler şu dönemi geçiştirmeye çalışıyorlar. Bu dönem geçtikten sonra o kahrolası rutine geri döneceğiz. Yine çıkarlarımızın peşinde, yine ucuz ev alma, imal etme, satma peşinde olacağız ve tekrar ağlayacağız. Ağladığımız üç beş hafta sürecek. Ondan sonra o alıştığımız ezberimizdeki çarklar dönmeye devam edecek. Değil mi? Hepimizin kafasında şu soru var. Marmara depremi gibi dehşet bir depremi yaşamış bir millet nasıl olur da aynı hataları tekrarlar? Böyle bir devlet nasıl olur da aynı hataları tekrarlayabilir? Devletin yolları, hastaneleri, işte havalimanları alt üst olur, yıkılır ve en kötüsü denetim yapmaz ve çok daha kötüsü imar affıyla, imar barışıyla daha fazla para kazanayım ama ayakta duran mezarlıklarda, tabutlarda insanlar yaşamaya devam etsin felsefesiyle o binalara yasal oturum izni verir. Ve Ve tüm bunları yapmış adam ekranlara çıkar, benim imajımla alakalı, şu anda olup bitenle alakalı manipülasyon yapmaya kalkanlar var, onların defterini daha sonra açacağız diye bir de tehdit savurur. Kendini hiç suçlu hissetmiyor. O kadar rahat ki, o kadar suçsuz ki, o kadar dokunulmaz ki, o kadar hiçbir şey yapmamış ki o imaj üstünden, kendinin imajının üstüne gelebilecek lekeler üstünden şöyle bir ortamda tehdit savurabiliyor. Suçlusunuz. yirmi yıldır bu ülkeyi siz yönettiniz. Hiç suçluluk duymadığınız için tehdit savurabiliyorsunuz. Şu kadar suçluluk duyguları içlerinde olsaydı, şu kadar vicdan yapıyor olsalardı bugün tehdit savuramazlardı. Bir de Allah aşkına çok merak ediyorum. Şu dünyanın en büyük felaketlerinden biri, yerle bir olmuş bir ülkede, her şey alt üst olmuş bir ortamda manipülasyon yapmaya gerek var mı? Türkiye düşmanısınız diyelim, saray düşmanısınız, aklınızı yitirdiniz, şöyle bir ortamda diyelim ki kötülük yapacaksınız. Yalan söylemeye gerek var mı? Ortaya saçılan veriler, ortaya saçılan acziyet, yok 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 diye yükselen feryatlar yeterli değil mi zannediyorsun? Ne Ne manipülasyonu? Sabah akşam bir gözümle televizyonlara bakıyorum. Bir gözümle sosyal medyayı takip ediyorum. Ben manipülasyon diye bir şeye rastlamadım. Böyle bir ortamda Türkiye'ye ve saraya kötülük yapacaksanız, Erdoğan'a kötülük yapacaksanız manipülasyon diye bir şeye ihtiyacınız yok. Tel tel dökülen bir tablo var karşımızda. Koskocaman bir dram var karşımızda. Bir de basın açıklaması yapıyor. Er, bugün işte. Diyor ki basın mensuplarına dikkat edin, manipülasyon yapacaklara söz hakkı vermeyin. Manipülasyon dediği ne biliyor musunuz? Feryat edenler, isyan edenler, yokuz, gelmedi, çok zor durumdayız diyenler. Yani Halk T V'ye bakıyorum. Normalde Türk televizyonu bizim evimizde sıfıra yakın açılır. Yani sıfır. Televizyon açılmıyor zaten de. Bu tür akut durumlarda Türk televizyonlarına bakıyorum. Halk T V'ye bakıyorum. Halk T V'de deprem var. İktidar yanlısı kanallara bakıyorum. İktidar yanlısı kanallarda kahramanlık hikayeleri var. Deprem falan yok. Şunu kurtardık, bunu getirdik. Eğer yarım ağız birileri bir şey söylerse hop mikrofonu alıp kaçıyor oradan muhabir başka bir tarafa. Ya siz bugün gazetecilik yapmayacaksınız. Bugün o insanların feryatlarını ve isyanlarını ve taleplerini merkeze taşımayacaksınız. Bugün bile saraya P R yapmak için o sahaya gittiyseniz niçin gazetecilik yapıyorsunuz? Gazetecilik bir kamuya hizmettir. Gazetecilik sadece bir iş ve meslek değildir. Biz gazeteciliğe nasıl dördüncü kuvvet diyorsak tıpkı, tıpkı devletin çok önemli organları gibi bizi ayakta tutan en önemli yapı taşlarından bir tanesidir. Tablo böyle olunca, böyle bir medya olunca, Cumhurbaşkanı medyayı böyle olmaya motive edince muhtemelen İletişim Başkanlığı bir haber konsepti vermiş. Hep şu şeyler var, kareler var. Arkada vinçler çalışıyor, orada bir kurtarma çalışması var, orada bir iki kişiyle mülakat yapılıyor, oradan birileri kurtarıldı. Tamam, konsept bu çerçevede bir şey. Arada feryadını, isyanını, talebini dile getirmeye çalışan olunca onlarla köşe kapmaca oynanıyor. Şimdi siyaset yapmayın diyorsunuz ya, bugün siyaset yapılmaz. E bu yaptığınız ne? Bu yaptığınız P R, siz P R çalışması yapıyorsunuz. Bugün yapılması gereken koordinasyona nasıl hizmet edebiliriz? Oradaki insanları nasıl bilgilendirebiliriz? En akut şeyleri nasıl ön plana çekebiliriz? Bakın eski milli sporcu Gökhan Zan isyan etti, futbolcu. Diyor ki Hatay sınırına gittim. Vinçler orada bekliyor. Diyorum ki neyi bekliyorsun? Gelsenize. Başındaki operatörler diyor ki biz AFAD'ın emrindeyiz. Onun emir vermesi lazım. Şimdi siz böyle yaparsanız muhalefet sivil itaatsizlik çağrısı yapar. Dalar havalimanına der ki gel tutukla. Ben burayı onarıyorum. Dalar limana yangını söndürür, der ki ben burayı söndürüyorum, gel tutukla. Önemli değil. Şu anda sivil itaatsizlik. Buradan bir şeyi paylaşmak istemiyor adamlar. Diyor ki karede kimse görünmesin. Her şeyi biz yaptık görünelim. Neler duyuyoruz sosyal medyada? İşte tırların üstündeki etiketler değiştiriliyor. Parti etiketleri vuruluyor. İşte belediye başkanlığınınki sökülüyor, valinininki takılıyor. Bu siyaset değil mi? Ya sen bunları yapacaksın.
Karşısında isyan eden, yok diyen, feryat eden, koordinasyondaki bozuklukları dillendirmeye çalışanlara da bugün siyaset mi yapılır? Bugün eleştiri mi yapılır? Ben sizi sabretmeye çağırıyorum. Ben sizi sabretmeye çağırıyorum. Yani hiç sıkılmadan bugün kalkıp halkı tehdit edip defterinizi açabileceğim diyorsunuz. O defteri açacağım diye tehdit eden, parmak sallayan şunu söylüyor bize. Ben zerre suçum yok. Her şey benim kontrolüm altında. Hiç kimse beni bugün eleştiremez. Sen halkı tehdit edene kadar önce çık bir halktan özür dile. Sen devletin başısın. De ki bizim de bazı hatalarımız olmuş. Bugün onlarla yüzleştik. Bir yarı tanrı gibi davranıyorlar. Kusursuz, hatasız, eksiksiz. Oturulmaması gereken binalara imar affı çıkarttık. İmar barışı yaptık. Bu deprem paralarını çok ciddi kontrol etmedik. Onları şimdi çok daha seri bir şekilde kullanmamız gerekiyordu. Bakın hiç koordinasyondan falan bahsetmiyorum. Bu özür meselesini dinlendirmemin sebebi şu. Depremden önce yapılacak bir deprem ülkesinde yapılan şeyleri yapmamış adamlar. yirmi senedir tek parti iktidarıyla, tek adam rejimiyle ülkeyi yönetmiş olan adamlar hiç vicdan yapmadan çıkıp bir de tehdit savurabiliyorlar. Ve afetlerle, AFAD'ın afetlerle müdahale genel müdürü sosyal medyaya düştü. Başında İsmail Pakoğlu diye bir vatandaş duruyor. İlahiyat mezunu ve tasavvuf üstüne, tasavvuf anabilim dalında yüksek lisans yapmış. Gönüller Sultanı Es-Seyyid Osman Hulusi Efendi diye de bir kitabı var. Bizi kurtaracak olan ekibin başına bir mühendis geçirilmemiş. Koordinasyonun başına Part, muhtemelen parti referansıyla bir ilahiyatçı geçirilmiş. Her köşede bunlar çıkıyor. Her köşeyi bunlarla doldurmuş. Her şeyi tek adam rejiminin üstüne yıkmış. Bunun üstüne çıkıp bir de birazcık eleştiri yapınca, birazcık koordinasyondan şikayet edince onu manipülasyon gibi gösteren bir çalışma var. Bir de güven sorunu var. Bakın, insanlar Haluk Levent'e güveniyor. Sosyal medyada yapılan anketlere, farklı araştırmalara bakıyorum. Haluk Levent'e güveniyor. Siz böyle adamları ön plana çıkar. Böyle adamlarla koordinasyon yapıp aynı soyattan bilmem kaç tane kişiyi Kızılay'ın boarduna, yönetimine, işte AFAD'ın bilmem neresine yerleştirirseniz çıkar insanlarda alternatifler oluştururlar. Muhalefet sivil itaatsizliği ön plana çıkartan çözümleri sunmaya başlar. Her şeye rağmen güzel şeyler de oluyor. İnanılmaz bir küresel destek var. Bu dış güçler, dış düşmanlar söyleminin ne kadar utanç verici olduğunu gösteren yardımlar var. Tüm dünyayla barışık bir ülke olalım, sempatik bir ülke olalım. Böyle aşırı milliyetçi, aşırı saldırgan, işte emperyal duyguları olan, neo-Osmanlıcı söylemleri bir tarafa bırakalım. Dünyanın gittiği istikamet bu istikamet değil. Dünyanın gittiği yer Şangay Beşlisi değil diye defalarca buradan uyarmaya çalıştık.
Bugün hepimizi utandıran dayanışma örnekleri. Bugün tüm Türkiye'yi, Türkiye'deki aşırı milliyetçi, neo-Osmanlıcı söylemi utandıracak yardımlar geliyor. Güney Kıbrıs'ından Yunanistan'ına, Ermenistan'ından İsrail'ine insanlar insan kurtarabilmek için canlarını ortaya koyuyorlar ve hepimiz Türk'üz diye işte manşetler atıyorlar, sloganlar atıyorlar. Bakın, medya orada olduğu sürece deprem bölgesinde bir ilgi olacak. Tüm deprem bölgelerinde böyle oldu. Sonra ara sıra magazin haberi olacaklar. Donarak ölenler, açlıktan, hastalıktan ölenler ara sıra magazin haberi olacaklar. Şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Yeni bir toplumsal sözleşme yapmamız gerekiyor. Bir afet bakanlığı kurmamız gerekiyor. Ve artık bu deprem mevzuları yerel yönetimlerin inisiyatifine bırakılmayacak şekilde, bağımsız kuruluşlar tarafından denetlenecek şekilde tekrar organize edilmesi gerekiyor. Buradan ben teşekkürü dayanışma içinde olan herkese göstermek istiyorum. Evini yurdunu bırakıp kurtarmaya katılan, varını yoğunu ortaya koyup yardımlaşma için birbiriyle dayanışan, eski çatışmaları unutan, yeni şeyler söylemeye çalışan herkesi tebrik ediyorum. Selahattin Demirtaş'ından Kılıçdaroğlu'na, vakıflarından derneklerine, işte oraya yardım için koşuşturan herkese teşekkür ediyorum. Bu ülkeye umutla bakmamızı, bu insanlara gözlerinin içine umutla bakmamızı sağlayan bu tablo hepimize yaşama sevinci veriyor. Yaralarımızın sarıldığı, tekrar bu acılarla yüzleşmeyeceğimiz önerilerin masaya geldiği, siyasilerin zaten üzülmüş, zaten darmadağın olmuş halkı tehdit etmediği günlerde tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.